La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hı? Ben bir garip Keloğlanım, hep yolları arşınlarım. Lale sümbül biçemeden, soğuk sular içemeden, keyifli gün yaşamadan. Arşınlarım yolları. Ben bir garip Keloğlanım, hep yolları arşınlarım. Lale sümbül biçemeden, soğuk sular içemeden, keyifli gün yaşamadan. Arşınlarım yolları.
Ya para niye canını?
Hele durun yiğitler. Kimsiniz siz?
Yol keseriz, yolcu sayarız. Gerekirse acımadan can alırız.
Vay be, yaman adamlarsınız belli. Şimdiye kadar kaç can aldınız?
Oho!
Oho ki oho!
Oo, o kadar çok demek ha? Elif ve Elif'ini söyleyin. Kaç can aldınız?
Doğru doğru dost doğru. Ne yalan söyleyeyim de günah hanemize yazılsın. Hiç can almadık şimdiye kadar.
Oo, oo.
Çünkü gerekmedi hiç. Kimin yolunu kestiysek hemen çıkardı verdi. Ne parası ne malı varsa verdi.
Peki ya karşınıza çıkan Ademoğlunun kuru canından başka bir şey yoksa? O zaman ne yapacaksınız?
Bunu hiç düşünmemiştik.
Şimdi düşünün işte. Kuru canımdan başka bir şeyim yok yiğitler.
Yiyecek azım bile.
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Güçlü olan sizsiniz. Kararınızı verin.
Gördün mü aksiliği? Bay soyduk, kervan soyduk bugüne kadar. Hiç böylesi çıkmadı karşımıza.
Halinden belli fukaranın biri, baksana. Şimdi senin karnın da açtın ha.
İyi bildin. Dün öğlenden bu yana kursağımdan lokma geçmedi.
Allah'ım ne ettik sen bize bu cezayı verdin?
Bir şeyler yesek daha hoş olmaz mı? Uğurlar, yiğitler.
Eğlenme bizimle, derdimize biraz saygı göster. Zaman dolmakta. Ne yapacağız şimdi biz?
Çare yok, bunun karnını doyuracağız. Hadi. Gel bizimle.
Bugünün dersi tatlı dil karın doyurmuş. Yok, bu böyle değildi. Yılanı deliğinden çıkarmış tatlı dil. Bakalım sonumuz ne olacak? Allah kesenize Halil İbrahim bereketi versin Uğurlar. Karnım pek iyi doydu canım. Hadi ikramınızı karşılıksız bırakmayın. Bir türkü söyleyeyim size. Sesim pek yanıktır. Bakın. Gesi bağlarında dolanıyorum. Yitir.
Kes kes, canımız burnumuzda zaten. Şimdi ağamıza ne cevap vereceğiz biz ha?
Şansa bak, adamı soyacağımız yerde karnını doyurduk.
Darılmayın ama siz pek Uğur'ya benzemiyorsunuz. Sizin gibi iyi yürekli adamlar nasıl olur da yol keser, adam soyar? Bunu bir bana söyler misiniz?
Ah, depreştirme derdimizi bizim.
Derdini söylemeyen derman bulamaz derler ama...
Bak Keloğlan, şansını fazla zorlama. Derdimiz başımızdan aşkın zaten.
Peki öyleyse ben de susar şurada kıvrılıp uyurum.
Sakın ha! Birazdan öbürleri gelip de seni gördüler mi? Ağamıza ne cevap veririz sonra? İyisi mi sen hemen yola düş. Bizi de unut, tamam mı Keloğlan?
Peki salın kalacakla ağalar.
Geliyorlar, geliyorlar, saklan hadi. Hadi bu tarafa geç.
Hadi!
Kimler geliyor?
Sus da saklan şuraya.
Hadi, hadi bu tarafa geç.
Sakın sesin çıkmasın, çabuk.
Hadi saklan, saklan.
Çabuk.
Hayırlı akşamlar kardeşler.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Bugün kısmetin pek iyi değildi. İşte şuncağız.
Bizimse kötü sayılmaz kısmetimiz.
Ya sizin şansınız nasıldı?
İşte.
Görelim hele. Hepsi bir araya gelince 1000 altın akçe eder mi? Zaman dolmakta. Ne yapacağız?
Çare yok, ne yapalım? Yürü. Bugün kısmetimize bu çıktı işte.
Fukaranın hali bizden beter. Soymak şöyle dursun, acından ölecektik. Karnını doyurmak zorunda kaldık ağam.
Ulan ne akılsız heriflersiniz be. Eli boş geldiniz yetmiyor, bir de bunu mu sürüklediniz peşinizde?
Ne yapalım, haline acıdık. Tam karnını doyurup gönderecektik, siz geldiniz ağam.
Yandık.
Bunların tamamı etse etse 500-600 akçe eder. E bilemedin 700. Bu oğlanı esir pazarında satmaya götürsen 5 akçe etmez be.
Hop hop ağırdan alın ağalar beyler. Bana fikrimi sormak yok mu? Kimi esir pazarında satacaksınız siz ha, söylesenize.
Sakın sesini çıkarma, zaten canımız burnumuzda.
Üstelik bizi gördü de ne yapacağız?
Öldürelim mi?
O da bizim gibi garip biri. Nasıl öldürürüz onu?
Hay ağzına sağlık be birader.
Of ki of be birader.
Ofuna of birader be. Ne diyeceğiz şimdi ağamıza?
Canımızı okur ağamız valla. Yandık çıra misali.
Şu derdinizi hele bir yol deyiverin ağalar.
Derdimizi anlatmaya mezun değiliz. O ağamızın sırrıdır.
Hı?
Kel kafam iyiden iyiye kızmaya başladı ama ha. İsterseniz öldürün be. Sormadan edemeyeceğim. Nedir derdiniz?
Deyiverelim mi ağalar? Belli değil pek ama akıllı biri gibi konuşuyor. Belki de o bize bir çare bulur ha.
Bu mu?
Ağam ne derler? Akıl akıldan üstündür. Derdini yastık altında saklama, yastık değişir, dert değişmez. Derdini söylemeyen derman bulamaz. Söyle derdini komşuna, o da söylesin komşusuna. <laughs> Yok, bu sonuncusu olmadı. <laughs> Hiç olmadı. <laughs>
Haklısın. Hem hoş sohbet hem akıllı birine benzer. E hadi anlatalım bari. Belki bu kel derdimize bir çare bulur.
Biz şu tepenin ardındaki köydeniz. Hepimizin ağası bir. Bir kızı vardı ağamızın. Üstüne titrerdi. Bir gün bir koca karı geldi. Yanında oğlu vardı.
Git işine koca karı. Bende verilecek kız yok.
Yalan söyleme ağa, işte şurada durur ya.
Henüz pek küçük. Yaşı tutmaz evlenmeye.
Sen ne diyorsun ağam? Onun yaşında kızlar biri sırtında biri karnında çocuk sahibi dolanırlar ortalıkta. Hele bak, iyi kulak ver bana. Halime bakıp küçümseme. Varlıklı biriyim ben. Kızını kuş sütüyle beslerim. Oğluma gelince geçen kış görmüş kızını. O günden beri ille de ağanın kızı diye dönenip durur. Geceleri adını sayıklar. Anlayacağın kızını pek sevdi. El üstünde tutacak. Hiç pişman olmazsın.
Ben son sözümü söyledim.
Koca karı hafta boyu gün sektirmedi geldi. Kızını istedi ağadan. Sonunda...
Bak ağa, eğri oturup doğru konuşalım. Her gün kapını aşındırmaktan usandım. Veriyor musun kızını?
Bak kadın, bugüne kadar kalbini kırmak istemedim ama senin evinde ayna yok mu? Oğlun aynada kendini hiç görmez mi ki? Haddini aşmış. Şu güzeller güzeli kıza talip oluyor. Senin gözlerin ana gözleridir. Oğlunu başka türlü görürsün. Ama bir de yabancı gözüyle bakıver oğluna. Buna kim kız verir?
Bir daha sakın kapıma gelme.
Ya öyle demek. Öyleyse ben de deyivereyim sana, bu iş olacak. Ya kızını alır giderim ya da seni evlatsız bırakır giderim.
Bu nasıl söz koca karı? Tez git buradan. Şimdi çağırırım herkesi, kamçılattırırım seni. Haddini bilmez kadın.
Meğer o koca karı bir cadı değil miymiş?
Köpek kedi kovalar, köpek kafes parçalar, günde 40 batman et yer, kızınla bir ömür doyar. Hadi bakalım ha, şimdi ne yapacaksın? Artık kızını verimkar olsan bile biz istemeyiz.
Böyle dedi yok oldu. Allah'ın belası bir garip azman. Ne sopa kâr ediyor ne kılıç. Zehir yedirsen semiriyor. Ağamız kediyi yani kızını kalın demirli kafeslere mi, taş duvarlı odalara mı hapsetmedi? Her akşam gelir bir pençe atar, demirler taşlar kırılır. Ancak o sıra kedinin önüne o batman et atarsan döner eti yer. Kediyi paralamaktan vazgeçer. Her akşam bu böyle.
40 batman et 1000 akçe. Ağamız her gün 1000 akçe vere vere eridi bitti. Biz onun has adamlarıydık. O bize hoş tutardı. Biz onu çok severdik. Para tükenince çaresiz kaldık. Urluluğa başladık.
Her gece götürüp 1000 akçe paraya da o kadar mal teslim ediyoruz ağamıza. O da ertesi gün 40 batman et satın alıyor. Vahşi doymaz at için.
Ama gel gör ki bu gece bu parayı ağamıza teslim edemeyeceğiz. Of, of zavallı kız.
Hadi gitme vakti. E bunu ne yapacağız? Ağamız haklı elbet. Gitgide daha sinirli oldu. Bin akçayı derlemeden gidersek halimiz duman.
Aklıma bir şey geldi. Beni bir çuvala koyun, atın ağanın önüne, gidin.
E diyelim ki böyle yaptık gittik. Çuvallar açılınca hilemiz anlaşılmaz mı Keloğlan?
Anlaşılsın, anlaşılsın. Nasılsa yapabileceğiniz başka bir şey yok. Beni öldürseniz ne işe yarar ki? Canlı biri, ölü birinden daha değerlidir elbet.
Doğru söylüyor. Böyle yapalım.
Doğru, doğru tabii.
Evet.
Aha. Evet, ama sonra?
Bakın, sonrası benim işim.
Hadi bakalım.
Siz beni taşırken ben biraz uyurum.
Hadi. Hadi şunu çuvala koyalım.
Hadi, hop, hadi.
Aklım başıma gelir.
Gir bakalım çuvalın içine.
Tamam
Hadi
Sonra da bir
hadi.
bakalım.
iyice düşünürüm.
Hadi bakalım Keloğlan.
Hadi gir, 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 gir.
Taşırken sarsmayın ha.
Hadi şu bacağını da kaldır bakalım.
Hadi salın kalacaklar.
Hadi bakalım.
Uykumu sakın bölmeyin ha.
Ama hadi gir, gir, gir hadi.
<laughs>
Elinize sağlık aslanlarım. Hadi gidin dinlenin. Yarın ola hayrola.
Yarın ola hayrola ağam.
Yarın ola hayrola ağam.
Aç bakalım şu çuvalları, ne çıkacak içinde. İyi.
Neredeyim ben? Allah Allah. Neresi burası? Garip. En son o sivri sakallı tüccarın kesesine girmiştim. Parlak bir elmastım o sıra. Nasıl oldu da bu pırtıl çuvalın içinde yine insan oluverdim böyle bir anda?
Ha? Ne işin var senin çuvalın içinde? Sen kimsin ha? Söyle.
Allah Allah. Neresi burası? Sen de kimsin?
Neler saçmalıyorsun sen ha?
Sen de kimsin babalık? Hele bir soluk al, sakinleş de ne olduğunu anlat.
Asıl sen anlat burada ne aradığını. Bu çuvalın içinden bir şey çıkmadı. Bunlar bir akçe etmez. Mahvoldum.
Deliler gibi ipsiz sapsız konuşuyorsun. Galiba seninle anlaşmak çok zor. Cinana, Cinana, ne olur yardım et bana. Kimdir bu adam? Ne arıyorum burada? Ha, öyle mi? Demek bu adam köyün ağası. Böyle konak mı olur anacığım? Şimdi anladım. Zavallı adam. Doğru. Zavallı bir kız. Evet, analığım bana hikayeni anlattı. Doğrusu çok acınacak haldesin.
Sen kiminle konuştun böyle? İn misin, cin misin ha?
Birazı doğru. Yarı cin sayılırım. Cin analığım beni bir dere kenarında bulmuş. Alıp büyütmüş. Ben ne kadar uzakta olursam da onunla konuşabilirim.
Demek böyle. Peki bu çuvalın içinde ne arıyorsun?
Evvelsi gün kızdırdım analığımı. O kızdıkça da şımarıklık yaptım. Alay ettim onunla. Sonunda Keloğlan dedi. Bir işe yaramazsın sen. Ben de yok canım dedim, ben elmas gibi değerli bir çocuğum. Sahiden çok kızdırmış olmalıyım ki birden kendimi sivri sakallı bir tüccarın elinde elmas olarak buldum. Sonra da adam beni bir keseye koydu. Uyumuşum. Gözümü burada açtım. Şimdi analığım anlattı. Tüccarı yolda uğrular soymuşlar.
Demek adamlarımın bu işte bir suçu yok. Beni kandırdıklarını sanmıştım. İyi de şimdi ne yapacağım ben?
Kızını bir gün daha yaşatmak için eksik olan parayı nereden bulacağını mı düşünüyorsun?
İyi bildin Cinoğlu.
Hadi bir sihir yap da kurtar beni bu beladan.
Dedim ya ben cin değilim, analığım cin.
Öyleyse konuş onunla. O bir çare bulsun.
Aa, sana bir şey diyeyim mi? Cin aklına değil, insan aklına güven.
Ne yapabilirim ki?
Aslında o cadıyı tatlı dille yatıştırabilirdin. Ama sen ağalığına güvenip burnu büyüklük etmişsin. Konağının kapısından bile içeri almamışsın onu. Sonra cadının oğlu çirkin diye küçümsemişsin. Oysa önemli olan insanın içinin güzelliğidir.
Haklısın ama bütün bunlar yarın akşam o canavar kadının gelip kızımı yemesini engellemez ki.
Eğer sana yardım edersem bir daha hiç kimseye kötü davranmayacağına söz verir misin?
İnan ki çok pişmanım.
Peki, her gün bin akçe vere vere yoksul düştün. Bu dertten kurtarırsan adamlarına bir daha uğurluk yaptırmayacağına söz verir misin?
Kızımın üzerine yemin ederim.
Heh, peki. Sana yardım etmeye çalışacağım. Ama başaramazsan beni suçlamayacaksın. İstemem ama de ki başaramadık. Kızın bir kere ölür. Ama sen de adamların da her akşam yeniden ölüyorsunuz.
Haklısın. Artık daha cesur olmanın zamanı geldi.
Heh.
Başaramazsam seni suçlamayacağım, söz.
Anlaştık. Şimdi düşünelim hele. Kızın nerede?
İşte burada yavrum.
Zavallı kız. Seni kurtaracağım. Ben bebekken anam beni bu ilaçla uyuturmuş. Hadi bakalım canavar. Birazdan göreceksin. El mi yaman, anam mı yaman? <laughs> Korkma küçük kedicik. Kurtaracağım seni Allah'ın izniyle. Kafesi tavana asın. Şimdi bekleyeceğiz. Ne zaman gelir bu it?
Geliyor, geliyor. Allah'ım sen bizi koru.
Sen şu Keloğlan'ın aklına güven ha. Şimdi şu etleri merdiven başından odaya kadar dizin. Yiye yiye odaya girsin.
Geliyor geliyor, Allah'ım kızımı koru.
Hadi herkes saklansın. Şimdi tavandaki kediye kadar zıpla da görelim bakalım.
Ay bayılacağım galiba.
Merak etme. Anamın uyku getirici şurubu bunun gibi 100 canavarın dermanını keser. Can derdine düştü bu. Anasına yardıma çağırıyor. İşi bana bırakın. Gel bakalım uğursuz cadı.
Aa, ne oluyor?
Dediklerimi yapmazsan işim bitik.
Kimsin sen Ademoğlu?
Ben Ademoğlu değilim. Halis mulis cinim ben. Gördün işte, cin aklı cadı aklından üstün. Sakın kıpırdama biricik oğluna çok yazık olur. <laughs> Dediklerimi yapacak mısın?
Ne istiyorsun?
Önce şu sihirli sopanı ver bakayım bana. Korkma, dediklerimi yaparsan kimse zarar görmeyecek. Şu zavallı adamın kızını eski haline döndür bakalım.
Deli rüzgarlar, kara damarlar, ey kötülük kralları, geçmiş haline döndürün şu kızı. Zehirli sopayla dokunsana.
Artık kimseye kötülük edemeyeceksin. Bir daha da buralara uğramayacaksın.
Beni yarasa kanatları çarpsın, zehirli kurbağalar dağılasın ki dediklerini yapacağım.
Sözümü tutmazsan yine gelirim. Hem de bu kez cin anamla gelirim ki seni bir anda kara kargaya çevirir. Hadi şimdi al oğlunu, kaybol buradan. Kaybol hadi hadi.
Aa, canım kızım.
Şükür Allah'ıma. Kızım.
<laughs>
<laughs>
Canım kurtarıcım. Yemez misin?
Kız, beni böyle günde 5 öğün beslersen yakında şişer yürüyemez olurum.
<laughs> Olsun. Ben yine seni severim. Artık söylemenin zamanı geldi. Babamla konuştum. Yarın yola çıkıyor. Seni anandan istemeye.
Beni mi?
Bana koca olacaksın, fena mı?
Değil de ben işe yaramazın biriyim. Elimden hiçbir iş gelmez.
Yoksa beni çirkin mi buluyorsun?
Yok, yok, sen çok güzel bir kızsın. Asıl ben çirkinim. Kelim biriyim ya.
Sen mi? Gördüğüm en yakışıklı erkeksin. Sana çiçek toplayacağım.
Vay be, birdenbire yok oldu.
Herhal cin anasını affetti de yaramazlığını yanına çağırdı.
Hadi be aptallar, ne cinoğlu? Bizcilerin bir Adem'di işte. Unuttunuz mu? İlk siz gördünüz. Yoksa gerçekten Cinoğlu'ydu da hepimize oyun mu oynadı? Bilinmez ki.
Ben bir garip Keloğlanım, hep yolları arşınlarım. Lale sümbül biçemeden, soğuk sular içemeden, keyifli gün Arşınlarım yolları. Ben bir garip Keloğlanım, hep yolları arşınlarım. Lale sümbül biçemeden, soğuk sular içemeden, keyifli gün yaşamadan arşınlarım yolları. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hı?